üç, iki, bir. Evet Arif Usta.
Evet arkadaşlar. Çomaklı Korkuteli, Antalya aşı yapmaya devam ediyoruz. Burası Sayın Veli Uğurcu'nun bahçesi. Ağaçlar bakımsız kalmış. Yeniden aşı yapıyoruz. Riskli ama Veli abi yapmamızı istedi. İnşallah başarılı oluruz. Görmüş olduğunuz ağaçta da iki tane kol var. Bunlar hep kötü olmuş. Şimdi bu, bu ağacımıza kilitli sıvan aşı yapacağız. Şu bölgeden şu şekilde kırk beş kesiyoruz biraz. Buradan düzeltiyoruz. Kalemimiz de anaca uygun bir kalem. Burada da aynı gördüğünüz gibi kırk beşlik kesim var. Şuradan koyup ölçü alıyoruz. Şu görmüş olduğumuz yerden bir kesit atarak buraya damak açıyoruz. Kalemimizi de aynı şekilde buraya açıyoruz. Ben daha önce açtım çünkü video çok uzun sürüyor. Şuraya düzenliyoruz. Gördüğünüz gibi bu hazır zaten. Şu şekilde koyup gördüğünüz gibi bu kilitli, kilitli zıvan aşı diyoruz. Kilitlendi. Ee, bu biraz da dört santimlik ağaçlara uygun. Ben buna bant falan yapmayacağım. İp ile bağlayacağım. Şu gördüğünüz gibi tabaka burası komple tutuk. Şu damak da buradan alacak. Ee, öbür tarafta tutuk zaten. Hafif bir yer dışarı çıkmış burası. Biliyorsunuz bir noktadan aldığında ufak tefek yerler kendisi kapatır zaten ağaç. İpiyle bağlayacağım. Macun yapacağım üzerine. İpimiz pamuk iplik. Naylon iplik kullanmıyoruz. Çünkü naylon iplikler ağacımız sıkıp ağaca giriyor. Bu iplikle belli miktar sonra kendisi çürüyüp kopabiliyor zaten. Ağaç genişleme yaparsa bu ipi rahatlıkla koparabiliyor. Görüldüğü gibi. Evet. Tamamdır. Ne yapıyoruz? Aşı macunumuzu çalıyoruz üzerine.
Şu bölgede küçük kesitler attım zaten gördüğünüz gibi. Ağlama kanalı. Şuradan da şöyle küçük bir kesit açıyorum. Eğer orada ağlama yaparsa tahliye kanalı gibi. Evet. Özel yaptığımız macunumuz var burada. Bu macunla şu şekilde açtığım kanalı kapamıyorum. Dağılmaması için macunumuzu çektik. Görüldüğü gibi. Bunun üzerinden incecik bir streç. Ee, buradaki hava muhalefetlerinden dolayı çamurumuz kurumasın. Şu alt kısmı bağlamıyorum. Buradan tahliyemiz var. Arkadaşlar eldivensiz çalışılmıyor. Eldivensiz çalışırsak da ellerimiz çok kötü oluyor. Eldivenle çalışmak zor ama her gün de ip çekip bıçak çektiğimiz için ellerimiz Allah korusun iş kazalarına sebep vermemek için biraz yavaş olsun, eldivenle olsun. İpi birkaç sefer dolayıp çektiğimiz anda burada kendisi sıkışacaktır. Biraz rüzgar var. Toprağımızı biraz tavlı toprak yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Alt kısmıyı sıkıştırıyoruz. Hem aşımız hava almasın hem poşetimiz şeklini alsın ki kolay doldurabilelim. Evet arkadaşlar. Kilitli zıvan aşı, dilcikli aşı, kilitli zıvan aşı. İşte burada ne yaptık? Oyma aşı yaptık. Bir iki tane kabuk altı aşı yaptık. Hemen şu alt tarafta Güray Kuru'nun bahçesi. Şura bak. Şu alt tarafta Güray Kuru'nun bahçesi. Dün yaptık burayı. Burayı Havurt bahçesi yaptık. Güray'a özellik. Gazi Paşa'dan, Hasan Ali Bey'den, muhtardan getirdik kalemleri. İçine iki tane Fernor, bir tane ronde koyduk. Neden derseniz Fernorlarımız, Fernettelerimiz de tozlayıcısı ronde veya Meylanes'tir veya Balkal birdir. Bunları koymazsak tozlayıcı diye diktiğimiz ağaçlarımız meyve vermez. Ronde, Meylanes gibi ağaçları da eklediğimiz anda tozlayıcılarımızdan da, tozlayıcılarımızdan da rahatlıkla meyve alabiliriz. Onun için bunları koymak zorundayız. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.